Merhaba arkadaşlar, ben facebookbilgi.net adminlerinden Mert. Bugün sizlere addmefast ile nasıl sayfa kasılır onu göstereceğim. addmefast çok kullanılan bir sistem. Para karşılığıyla sayfa kasanlar var fakat herhangi bir ücret ödemek istemeyenler AddMeFast'i kullanabilir. addmefast üyelikle çalışan bir sistem. Üye olmak için hemen ana sayfadaki Try for Free butonuna tıklıyoruz. Bir e-mail adresi ve şifre belirledikten sonra kolay bir şekilde üye olabiliyoruz. Benim zaten bu sitede bir üyeliğim vardı. Üyeliğime giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, Facebook'ta sayfa kasmak için öncelikle sisteme sayfamızı eklememiz lazım. O yüzden hemen sol üst köşedeki Add Site or Page butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra tip Facebook Likes olarak kalıyor. Orayı değiştirmiyoruz. Countries kısmını ise Worldwide'ı aktif yaptığımız zaman Facebook sayfamıza bütün ülkelerden beğeni gelir. Fakat bu kısmın aktifliğini kaldırdığımız zaman hangi ülkeden beğeni gelmesini istiyorsak o ülkeyi seçebiliyoruz. Title kısmına ise sistemde sayfamızı beğenecek kişilerin görebileceği ufak bir not girebilirsiniz. Sayfamı beğenin yazabiliriz mesela. <clears throat> Türkçe karakter kabul etmediği için G kullanıyorum. Page URL kısmına ise hemen Facebook sayfamızı linkini yapıştırıyoruz. Direkt olarak. Total Clicks kısmına karışmayın. Daily Clicks kısmını aktif edin ve CPC kısmını 5 olarak ayarlayın. 5 benim önerim. Siz bunu daha yüksek veya daha düşük de yapabilirsiniz. Fakat yüksek bir değer belirlediğiniz zaman topladığınız krediler daha çabuk biter. Daha düşük bir değer verdiğiniz zaman kredileriniz daha yavaş biter ama daha az beğeni gelir. O yüzden orta bir değer belirleyebilirsiniz. Boşlukları bu şekilde doldurduktan sonra Save Changes butonuna tıklayıp sayfamızı sisteme eklemiş oluyoruz. Sisteme eklediğimiz sayfaları görmek için de hemen Add Site or Page butonunun altındaki My Sites seçeneğine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi benim eklemiş olduğum iki tane Facebook sayfası var bu sistemde. Sistem sayesinde sayfama gelen tıklamalar ve belirlediğim CPC değeri burada yazıyor. Bu şekilde Facebook sayfamızı sisteme ekliyoruz. Peki ben bu sistemde nasıl kredi kasarım? Kredi kasmak için şu sol tarafta görmüş olduğunuz seçeneklerin herhangi birini kullanabilirsiniz. Yani örneğin YouTube'da video izleyerek Kredi kasmak isterseniz YouTube Views seçeneğine tıklayabilirsiniz. Veyahut Twitter'da retweet yaparak yine kredi kasabilirsiniz. Hemen örnek olarak Facebook Post Like seçeneğini kullanıyorum ben. Gördüğünüz gibi sisteme eklenmiş bir durumun 4 CPC değeri var. Ve benim kredim 7. Şu şekilde sisteme eklenmiş durumu beğeniyorum ve gördüğünüz gibi kredim 11'e yükseldi. 5 CPC değeri var. Beğeniyorum ve 11'den 16'ya yükselecek. Gördüğünüz gibi 16'ya yükseldi. Bu şekilde de kredi kasıyorum. Sürekli olarak kredi kasmanız gerekiyor. Çünkü sisteme eklemiş olduğunuz sayfalarınızın beğenilmesi sizin kredilerinize bağlı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.